Şimdi bir bağlantı noktasına gideceğiz değerli izleyenler. Konya'da devam eden İslami Dayanışma Oyunlarında hentbol milli takımlarımız bugün final oynayacaklar. Kadınlarda milliler Azerbaycan'la karşılaşırken erkeklerde Katar'la altın madalya mücadelesi vereceğiz. Şimdi kameralarımızı Konya'ya çeviriyoruz. Bizleri TRT Spor Muhabiri Görkem Baydar'ın konuyla Hentbol Federasyon Başkanı Uğur Kılıç bekliyor. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Hemen sözü size bırakalım Görkem.
Teşekkürler Olcay Akbaba. Konya'dan 5. İslami Dayanışma Oyunlarından bir kez daha merhaba diyelim biz de sizlere. Oyunlar artık tüm heyecanıyla sürerken bazı takım branşlarında final heyecanı yaşanmaya başladı. Dün kadın ve erkek milli hentbol takımlarımız sahaya çıktılar ve çok tarihi skorlar alarak adlarını finale yazdırdılar. Önce kadın milli takımımız sahaya çıktı ve Kamerun'u 34-23 yenerek finale yükselmeyi başardı. Ardından erkek milli takımımız geldi. İnanılmaz çekişmeli geçen bir maçta adeta son saniye golüyle Suudi Arabistan'ı 26-25 yendi ve onlar da finale yükseldi. Kadın milli takımımız sizin de belirttiğiniz gibi bugün saat 15'te Azerbaycan'la karşılaşacak. Erkek milli takımımız ise saat 17'de Katar'la final maçına, yani altın maçına çıkacak ki bu bütün maçlar TRT Spor Yıldız'dan naklen canlı yayınlanacak diyelim. Ve şu anda yanımızda Türkiye Hentbol Federasyonu Başkanı Sayın Uğur Kılıç var. Uğur Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Görkem.
Burada da bahsettim. İki çok önemli final, iki tarihi final. Siz de az önce tarihi bir not verdiniz. 46 sene sonra eğer kazanabilirsek altın olacak dediniz.
Evet.
Genel olarak turnuvaya dair, takımlara dair bir düşüncelerinizi alalım.
Tabii öncelikle çok zor ve çekişmeli bir turnuva oluyor hentbol adına. Özellikle erkekler tarafında çok çekişmeli maçlar var. Kadınlarda da güçlü rakiplerle mücadele ettik. Sporcularımız çok inandı. Yeni bir yapılanma var her iki milli takımda da. Gerek teknik kadro olarak gerek sporcular olarak. Burada bu galibiyetlere ihtiyacımız vardı. Bence çok olumlu bir takım havası içerisinde geçiyor her şey. Kazanma alışkanlığını elde etmek değerliydi burada. Çocuklar kırılma noktalarında ayakta kaldılar. Bence sporun en ayrıştırıcı noktası bu. Ve şu ana kadar başarılı oldular. Finale çıktılar. Hepsini kutluyorum. Teknik ekibi kutluyorum. Bu bir takım çalışması. Sağlık ekibinden menajerimize kadar, teknik ekipten sporcularımıza kadar emeklerine sağlık. Teşekkür ediyorum bizlere finali gösterdikleri için.
Burada Kostika Buçeski ile hocayla konuştuğumuzda genç oyuncuların benim oyunumu anlamaları gerekiyor demişti ve burada bir şans yaratıp ileride milli takıma seçilebilirler demişti. Şimdi hem erkek hem kadın milli takımlarımız sizin de bahsettiğiniz gibi genç isimlerden oluşuyor. Sizce onlar buradaki şansı iyi kullanabildi mi? Yani gelecekte Avrupa Şampiyonalarında, Dünya Şampiyonalarında milli takıma seçilebilecek nitelikteler.
Evet, şöyle söyleyebilirim. Yine dün akşam gerek Buka'yla gerek Okan Hoca ile bir görüşme yaptık. Akdeniz oyunlarındaki kadrolarımızdan dahi farklı kadrolarla buradayız. Hemen hemen yarısı farklı. Onun haricinde gerek erkeklerde gerek kadınlarda Avrupa'da oynayan sporcularımızı gelmediler. Hem lig münasebetiyle kendi liglerinin başlaması nedeniyle hem de bizim daha gençlere şans vermek istiyoruz. İki hocamız da gerek Buka gerek Okan Alay gençlere yer vermek istiyor ve bu fırsat eşitliğini tanımak istiyor. Burada herkes o formayı alabilir. Bugün milli takım formasını giyebilir. Yarın kenarda destekleyebilir. Ama geniş bir kadromuz olmaya başladı. Bence kıymetli olan bu. Daha bir dar kadroyla oynuyorduk. Şimdi baktığım zaman burada 16 kişi var. Olmayan belki 8-10 kişi var. Yani milli takım havuzumuzu 25-30 civarına doğru çıkartma eğilimindeyiz. Bence gençler kesinlikle ve kesinlikle oyuna da damga vuracak şekilde bu fırsatı doğru değerlendirdiler. Daha geniş rotasyonla oynamaya başlayacağız inşallah. Bu çok uzun soluklu bir yol. Biz bu yola 9 ay önce çıktık. Tabii ki sahada sportif başarı elde etmek kolay değil. Şu an önümüzde İslam oyunları var. Daha sonra inşallah Avrupa Şampiyonası erkekler için elemeleri ve kadınlar için Dünya Şampiyonası elemeleri olacak. Biz elimizden gelen en iyisini yapacağız. Burada sporcularımıza ben kişisel olarak hep şunu aşılamaya çalışıyorum. Hiçbir zaman kırılmamamız gerekiyor. Hiçbir zaman düşmememiz gerekiyor. Milli forma altında, bu bayrak altında 20 fark önde olsak da geride olsak da son topa kadar, son saniyeye kadar mücadele etmemiz gerekiyor ki bunları her iki takımda da şu an görüyoruz. Beni en çok mutlu eden konu bu aslında.
Genel olarak şöyle bir soru sormak istiyorum. Voleybol biliyorsunuz son zamanlarda Türkiye'de yükselişte olan bir spor. Siz seçildikten sonra handbolda bir pazarlama zirvesi oluşturdunuz, yaptınız, kurultaylar yaptınız, toplantılar yaptınız. Bu handbolun bilinirliğini arttırma açısından sponsorluk anlaşmalarına imza attınız. Sizce handbol Türkiye'ye daha ne kadar yayılabilir? Çünkü şöyle bir tanımınız da oldu. Handbolu sokağa indirmek istiyoruz dediniz. Bunun hakkında biraz detaylandırabilir misiniz?
Tabii şöyle söyleyeyim. Mehmet Akif Başkanımın önderliğinde voleybolun başarılarından gurur duyuyoruz. Biz de voleybol kadar başarılı olmak istiyoruz. Çünkü ülkemizde bu potansiyel var, handbolda bu potansiyel var. Avrupa ve dünya şampiyonalarında söz sahibi olan bir ülke haline geldi voleybol. Handbolün henüz Avrupa ve dünya şampiyonalarında finallere katılma başarısı yok. İlk önce her şeyi basamak basamak görmek lazım. Dedim ya, saha içerisindeki başarı kolay elde edilmiyor. Ama bunu bir planlama içerisinde 4 yıllık ve 8 yıllık planlamalar içerisinde gerçekleştirmek için gerekli çalışmalarımızı yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. İnşallah biz de bu şampiyonalarda güçlü bir ülke olarak boy göstereceğiz. Handbol'de bu potansiyel var. 1976 yılından beri Yaklaşık 120 bin lisanslı sporcusu olmuş. Şu anda da aktifte 40 bin lisanslı sporcusu olan bir branştan bahsediyoruz. 3 tane farklı ligi olan, Süper Ligi, 1. Ligi, 2. Ligi hem kadın hem erkeklerde yüzlerce takımı olan, okullarda çok yaygın bir branş hentbol. Sadece potansiyeli ayağa kaldırmak gerekiyor. Ben de bu algıyı değiştirmeye çalışıyorum. Pazarlama zirvesi, sponsorluklar ki sponsorluklarda da önemli başarılarımız var. Çok yakın zamanda 2 ya da 3 sponsorluk daha açıklanacak. Handbolcular, handbol antrenörleri, handbol takımları, kulüpleri, kulüplerdeki antrenörlerimiz zaten milli takımımızın başarısı da onlara bağlı. Bu tek başına buradaki teknik kadronun, buradaki milli takımın başarısı değil, kulüplerimizle birlikte oradaki antrenörlerimizin de başarısı. Dolayısıyla hep birlikte tüm camia olarak daha iyilerine layık olduğuna inanıyorum ve bu potansiyele, bu başarı potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorum. Sizler de biliyorsunuz Avrupa'da handbol birçok şehirde futboldan sonra birçok ülkede pardon futboldan sonra ikinci branş. Hani sadece İskandinav ülkeleri gibi görünüyor ama hayır, Almanya'da da öyle. Fransa'da, İspanya'da basketbolla yarışıyor. Macaristan'da ikinci sırada. Balkan ülkelerinde bazılarında ikinci, bazılarında üçüncü sırada. Yani Avrupa'nın 50 ülkesinin 45'inde çok önemli yerlere sahip. Dolayısıyla biz de kıta Avrupa'sında yarışmak için kendi potansiyelimizi yukarıya çıkartmak zorundayız. Sporcularımız bunun bilincinde, kulüplerimiz bunun bilincinde, yavaş yavaş bir değişim sürecindeyiz. Liglerimizde de değişiklikler olacak. Daha kurumsal bir yapı olacak. İnşallah istediğimiz, arzu ettiğimiz hedeflere doğru ilerleyeceğiz.
Az önce şunu söylediniz, bu sadece milli takımda değil kulüp takımları da olmalı gerekiyor dediniz. Daha önce şöyle bir açıklamanız oldu. Üç büyükleri de biz hentbol dahil etmek istiyoruz ama doğru rekabet ortamında dahil etmek istiyoruz demiştiniz. Bu ortam şu an oluşuyor mu, oluşturuyor musunuz? Bu ne aşamada?
Şimdi Beşiktaş kulübümüz zaten handbolün içerisinde. Onun haricinde yani toplam dört büyükler diye anılan kulüplerimizin handbolün içerisinde olmasını çok istiyoruz. Ama bu sadece olmasını istemeyle gerçekleşmiyor. Benim şöyle bir söylemim de var. Biz handbol iklimini gerek saha içi başarılarla, gerek kurumsal yapımızla, salonlarımızla, canlı yayınlarımızla, ulaştığımız çevreyle öyle olumlu bir iklim haline getireceğiz ki bizim isteğimizin yanında bu camia kulüplerimizin, sadece dört büyükler değil, diğer camia kulüplerimizin de handbolün içinde yer almak istemelerini sağlayacağız. Bu isteğin karşılıklı olması gerekiyor. Biz bu talebi ve arzı yaratmak istiyoruz. Ve bunu da başaracağımıza inanıyorum ama bu bir süreç. Bununla ilgili temaslarımız da var. Daha da yoğunlaştıracağız. Şu an önümüzde teknik bir milli takım konusu olduğu için bu süreçten sonra oradaki girişimlerimize de bu yıl ve önümüzdeki yıl aktif bir şekilde devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de bugünkü final maçı için başarılar dileyelim sizlere de.
Değerli izleyenler, Türkiye Hentbol Federasyonu Başkanı Sayın Uğur Kılıç bizlerleydi. Son kez hatırlatalım, bugün saat 15'te Türkiye-Azerbaycan Kadınlar Hentbol Finali TRT Spor Yıldız'da yayınlanacak. Ardından saat 17'de Türkiye-Katar Erkekler Hentbol Finali yine TRT Spor Yıldız'dan sizlerle buluşacak diyelim ve sözü Ankara'ya bırakalım.
Görkem Baydar sana ve konuğun Hentbol Federasyon Başkanı Uğur Kılıç'a teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, TRT Spor'a özel açıklamalarda bulundu. Hentbol Federasyon Başkanı Uğur Kılıç turnuvayı değerlendirdi.